Merhaba, Almanya'dan Türkiye'ye giderken neler gerekiyor? 1. Uçağın kalkışından en geç 72 saat önce PCR veya RNA testi yaptırmalısınız. 2. Giriş formu doldurmalısınız. Bu forma registerhealth.gov.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bu iki kural 6 yaşından küçükler için geçerli değil. Ayrıca cenazesi olanlar testlerini Türkiye'de de yaptırabiliyor. Giriş formu ile birlikte otomatik bir HES kodu veriliyor. Bu formu Türk, Alman fark etmez herkes doldurmak zorunda. Test yaptırıp gidenlere de herhangi bir karantina uygulaması yok. Aşı yaptıranlar veya hastalığı geçirenler şimdilik aynı kurallara tabiler. Bazı ayrıcalıklara ancak aşı pasaportu yürürlüğe girince kavuşacaklar. Karayolu ile gidişlerde arabayla gidenler test yaptırmamış bile olsalar ülkeye girebilirler. Bu durumda 7 gün evde karantinada kalmaları gerekir. Test yaptırınca çıkarlar. Peki Türkiye'den Almanya'ya gelirken ne gibi kurallar uygulanıyor? Onu da bir sonraki videoda anlatacağız. Hoşçakalın. Türkiye'den Almanya'ya gelirken 1. PCR, LEMP, TMA veya onaylı bir antijen testi yaptırmalısınız. Hangi testlerin geçerli olduğunu havayolu firmalarından teyit etmelisiniz. Test sonucunuz pozitifse uçağa binemezsiniz. Tedaviniz bitene kadar Türkiye'de kalmalısınız. Negatifse uçağa binip Almanya'ya gelebilirsiniz. 6 yaşından küçüklerden test istenmez. 2. Ülkeye girişten önce bir form doldurmalısınız. Bu forma da Einreiseanmeldung.de adresinden ulaşılabilir. 3. Geldiğinizde en az 5 gün karantinada kalmalısınız. Dileyenler 5. gün test yaptırıp erken çıkabilir. Aksi halde karantina süresi 10 gündür. NRW gibi bazı eyaletler genel olarak aile ziyaretinden dönenlere karantina uygulamayabiliyor. Bu konuda yetki eyaletlerdeki sağlık dairelerinde ve her şehirde farklı olabilir. Ayrıca transit yolcular gibi bazı istisnalar da var. Geldiğinizde Gesundheitsamt'a başvurarak son bilgileri almalısınız. Hoşçakalın.